Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Sindirimle ilgili bir soru var Toprak Yayınlarından. Diyor ki aşağıdakilerin hangisi gastrin, sekretin ve kolestokinin diyor hormonların ortak özelliğidir? Şimdi arkadaşlar gastrin nereden salgılanıyor? Bir kere mideden salgılanıyor değil mi? Mideden salgılanıyor. Peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Gene mideyi uyarıyor kan yoluyla, bakın. Kan yoluyla mideyi uyarıyor ve mideyi arkadaşlar ne yapıyor? Mide öz suyu salgılatıyor. Mide öz suyu salgılatır. Mide özsuyunda neler var arkadaşlar? İşte su var, mukus var. Ondan sonra cıma, hidroklorik asit ve pepsinojen dediğimiz değil mi? Proteinleri etkeden enzim inaktif olarak bulunuyor diyebiliriz. Peki sekretin ve kolesistokin arkadaşlar bunlar nereden salgılanıyorlar? Bunlar ince bağırsaktan salgılanıyor değil mi? 12 parmak bağırsağından salgılanırlar. 12 parmak bağırsağı zaten arkadaşlar ince bağırsağın o ilk bölümüne verilen isim. Peki ne işe yarıyorlar? Arkadaşlar bu ikisi zaten öncelikle gidiyorlar mideyi uyarıyorlar. Mideyi uyarırlar. Peki mideye ne diyorlar? Bakın gastrin midenin çalışmasını hızlandırıyor. Yani mide öz suyunu artırırken sekretin ve kolestokinin besinler ince bağırsağa geçtiği zaman salgılanıp gidiyor. Mideyi arkadaşlar ne yapıyorlar? Yavaşlatıyorlar. Yani bunu arkadaşlar midenin çalışmasını yavaşlatıyor diyebiliriz. Mideyi yavaşlatıyor. Aslında ince bağırsak mideye diyor ki besinler bana geldi diyor. Sen diyor artık kendini çok fazla kasma, tamam mı? Peki bunlar daha sonra ne yapıyorlar? Bakın sekretin gidiyor arkadaşlar karaciğere diyor ki kardeşim yemekler geldi. Sen daha çok safra salgıla. Yani safra salgılanmasını uyarıyor. Peki pankreasa ne diyor arkadaşlar? Gidiyor pankreasa diyor ki kardeşim diyor bikarbonat iyonları salgıla ki ince bağırsağın pH'ini biz ne yapalım? Yüksek tutalım. Kolesistokin arkadaşlar ne yapıyor? Gidiyor pankreasa diyor ki kardeşim diyor sindirim enzimleri gönder bize diyor. Sindirim enzimlerini salgıla. Sindirim enzimleri salgılatıyor. Safra kesesini uyarıyor bakın. Safra kesesini uyararak içindeki safrayı dökmesini sağlıyor. Safrayı dökmesini sağlar. Bakalım diyor ki mide öz suyu miktarında belirleyici olma. Bakın gastrin hormonu ne yapıyor? Mide öz suyunu artırıyor. Peki sekretin ve kolesistokin ne yapıyor? Mideyi yavaşlatıyor. Yani mide öz suyunu azaltıyor diyebiliriz. O zaman belirleyici oldu ikisi de değil mi? Yani üçü de bu olayda belirleyici olmuş oldu. Aynı organdan salgılanmaları, gastrin mideden salgılanıyor. Sekretin ve kolestokinin ince bağırsaktan salgılanıyor. Bu olmadı. Safra kesesini etki etmeleri, safra kesesini kim etkiliyor? Kolesistokinin etkiliyor. Bu da olmadı. Pankreası sindirim enzimleri salgılaması için uyarmaları, bunu kim yapıyor arkadaşlar? Pankreası sindirim enzimi kolestokinin salgılatıyor. Diğerlerinin böyle bir görevi yoktur. Karaciğerin diyor salgı üretmesinde etkili olmaları, bunu kim yapıyor? Karaciğerin safra salgılanmasını sekretin hormonu uyarıyor. Diğerlerinin böyle bir görevi yok diyoruz. Cevabımız Adana olacak. Soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sindirimdeki hormonlarla ilgili bir sorumuz var. Ona bakacağız. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Arkadaşlarımıza kanalı tavsiye edersek çok sevinirim. Evet, diyor ki insan da diyor hangileri sindirimin düzenlenmesinde diyor görevli hormon salgılar. Yani hormon salgılar demiyoruz. Sindirimin düzenlenmesinde diyor görev alacak. Tamam mı? Tamam. Karaciğere bakalım. Karaciğer hangi hormonu salgılıyor arkadaşlar? Eritropoietin hormonunu salgılıyor değil mi? Eritropoietin hormonu. Peki bunun görevi neydi arkadaşlar? Bakın eritrositten geliyor. Dikkat edin. Eritrosit neydi? Neyin diğer adıydı? Alıyor değil mi? İşte bu gidiyor arkadaşlar kırmızılığı uyarıyor. Kırmızılık arkadaşlar ne salgılıyor? Kan hücresi üretiyor. Kan hücresi üretimini artırıyor. Yani alıyor yapımını uyarıyor diyebilirsiniz. Tamam mı? Ama bunun arkadaşlar neyle alakası yok? Sindirimle ilgisi yok. 12 parmak bağırsağında arkadaşlar kana iki tane hormon veriliyor. Bir tanesi sekretin hormonu. Sekretin. Bir diğeri ne? Kolesistokinin hormonu. Arkadaşlar sekretin hormonu ne yapıyor? Karaciğere safra salgılatıyor. Safra salgılatır karaciğere. Peki pankreasa ne salgılatıyor? Bikarbonat iyonları salgılatıyor. Kolesistokin arkadaşlar ne yapıyordu? Safra kesesinin kasılmasını sağlıyordu. Safra kesesinin kasılması aynı zamanda arkadaşlar ne yapıyordu? Sindirim enzimleri salgılatıyordu arkadaşlar pankreasa. Pankreasa sindirim enzimleri salgılatıyordu. Bu sindirimle alakalı. Safra kesesi arkadaşlar bu ne yapıyor? Safrayı depolar. Bakın safra burada depolanır. Şu ifade karşınıza gelirse arkadaşlar konsantre edilir. Bu da doğru olabilir yani. Konsantre edilir, konsantre edilir ama safra safra kesesinde üretilir demiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Karaciğerde üretiliyor, safra kesesinde depolanıyor, konsantre ediliyor diyoruz. Burada hormon salgılanmıyor zaten değil mi? Böyle bir görevi yok. Pankreas arkadaşlar hangi hormonları salgılıyor? İnsülin ve glukagon hormonlarını salgılıyor. Bunların görevine insülin arkadaşlar ne yapıyor? Yükselmiş kan şekerini düşürüyor. Yükselmiş kan şekerini normale indirir diyelim. Bakın normale indirir. Tamam mı? Peki glukagon ne yapıyor? Düşmüş kan şekerini normale çıkarır diyoruz. Normale çıkarır. Bunda arkadaşlar bakın sindirimle ilgili bir görevi yok değil mi? Cevabımız ne oldu?
Adana oldu. Sağlıklı bir insan sindirim kanalında diyor hangisi gerçekleşmez? İnaktif bir enzim başka bir enzimle aktifleştirilmesi. Bakın hangi inaktif enzim var? Pepsinojen. Hidroklorik asit bunu neye çeviriyor? Pepsine dönüştürüyor. Tripsinojen arkadaşlar enterokinazla tripsine dönüşüyor. Yani aktifleştirme olay sindirim kanalında gerçekleşiyor. Safra salgısının arkadaşlar sentezlenmesi. Safra nerede sentezleniyor? Karaciğerde sentezleniyor. Bizim sindirim kanalında arkadaşlar sentezlenmiyor. Bakın bulunur demiyor. Sentezlenmesi diyor, tamam mı? Bu karaciğerde oluyor. Daha sonra safra kesesinde depolanıp değil mi? Koledok kanalıyla beraber sindirim kanalına gönderiliyor. Bu yanlış oldu. Besin diyor polimerlerin hidroliz tepkimesiyle parçalanması. Zaten besinler hidrolize uğruyor. Nerede oluyor bu? Sindirim boşluğunda oluyor tabii ki. Sindirim kanalında oluyor. Sindirim enzimlerinin diyor egzostoz ile sindirim boşluğuna diyor salgılanması. Evet arkadaşlar enzim ne yapıda? Protein yapıda. Proteini sen hücre dışına nasıl atacaksın? Tabii ki egzostozla atacaksın diyoruz. İnaktif bir enzimin de inorganik maddeyle aktifleştirilmesi. İşte arkadaşlar pepsinojen, inorganik madde, hidroklorik asit değil mi? Onunla aktifleşiyor diyoruz. Cevabımız Bursa olacak. İnsanın kalın bağırsağıyla ilgili diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar kalın bağırsak ne işe yarıyor bir bakalım. Kalın bağırsak arkadaşlar yaklaşık 1-1,5 metre uzunluğunda sindirimin gerçekleşmediği organımız. Yani ince bağırsakta arkadaşlar sindirim tamamlanıyor. Kalın bağırsakta arkadaşlar sindirilemeyen posa diyoruz. Sindirilemeyen atıklar ne oluyor? Geçici olarak depolanıyor diyebiliriz. Depolanır. Su ve bakın mineraller normalde tabii ki ince bağırsaktan emiliyor ama bunlar arkadaşlar burada emilimi tamamlanıyor diyebiliriz. Emilimi tamamlanır deriz. Tamamlanır. Bundan sonra cuma arkadaşlar B ve K vitamini üreten bakteriler var biliyorsunuz. B ve K vitaminlerinin arkadaşlar emilimi burada gerçekleşebilir. Emilimi gerçekleşir diyoruz. Daha sonra arkadaşlar sindirilemeyen atıklar buradan anüsten dışarıya atılıyor diyoruz. Diyor ki çok miktarda bakteri bulunur. Evet bakın B ve K üreten bakteriler de var. Burada arkadaşlar zengin bir bakteri florası var diyebiliriz. Mukozasında diyor çok sayıda villus bulunur. Arkadaşlar villus, mikrovillus var bile değil mi? Bakın mikrovillus. Bunlar ne işe yarıyor? Bu ikisi arkadaşlar emilim yüzeyini artırıyor. Villus dediğimiz arkadaşlar şu, diyelim ki bağırsağın duvarı şöyle. Bakın şurada ne var? Şurada epitel hücreleri var bu şekilde. Tamam mı? Yani buradaki bakın şu büyük kıvrımlara biz ne diyoruz? Villus diyoruz. Bakın bu villus. Peki mikrovillus dediğimiz ne? İşte buradaki epitel hücresini büyütelim bakın şurasını. Bu epitel hücresini arkadaşlar hücre zarı böyle kıvrımlı bir yapıda. Yani mikroskobik bir kıvrım var burada. İşte bu küçük kıvrımlarda biz ne diyoruz? Mikrovillus diyoruz.
Villus ve mikrovillusun amacı ne arkadaşlar? Amaç emilim yüzeyini artırmaktır. Emilim yüzeyini artırmak diyoruz. Peki nerede bulunur bunlar? Bunlar arkadaşlar ince bağırsakta bulunur. Kalın bağırsakta arkadaşlar villus, mikrovillus yoktur. Emilim işlevi yoktur diyor. Halbuki su mineral emilimi tamamlanıyor. B ve K vitaminleri arkadaşlar emiliyor. Bir miktar safra da arkadaşlar emilir diyebiliriz. Safra emilir diyoruz. Bu da yanlış oldu. İnce bağırsaktan daha uzundur diyor. Arkadaşlar ince bağırsağımız 7-8 metre civarında. Kalın bağırsağımız 1-1,5 metre civarında diyebiliriz. Dolayısıyla daha kısadır ince bağırsaktan. Cevabımız Adana olacak. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.